Arkadaşlar merhaba kardeşim. Bugün Vegas Gangster'in 8. bölümüyle karşınızdayım. Niye böyle başladım dersiniz. Bir tane geçen bölümde bir tane Berke bir şey arkadaşımız, unuttum ne, Berke ile ilgili arkadaşımız. Çete kur girek demiş. Ama ben de o kadar üzgünüm yani, yapamayız. Çünkü çetenin adını yazıyor. Böyle atıyorum mesela, gönderiyorum. Çete oluştur diyorum. Böyle 3 milyar istiyorlar arkadaşlar. Bende var 31 milyon arkadaşlar. O yüzden çeteyi en son hikayeyi falan her şeyi bitirince başlayacağız arkadaşlar. O zaman çete kurarız arkadaşlar. Yani birkaç hikaye daha var. Hikayeyi bitirdikten sonra başlarız çeteye arkadaşlar. Hemen geçelim şeytan görevimize. Sonra şurada şeytan başla. Bu ne, 70, 25, 50 falan diyordu ama bir değişik. Aa, ne kadar güzel. Oradan kaçırmayacak mıyız? Gel bakayım sen şu. Hop. Kaçtılar. Şöyle vuralım. Arkadaşlar ölmüyor yani. Hiç kimse ölmüyor. Bize versene pompalı. Ah, tam bir tane kişiyi daha öldürdük. Şöyle vuralım. Olmadı. Yes, bir kişi daha. Bir kişi. Yes. 4 tane. Yes. Yes. Oha, onu nasıl vurayım? Yalnız iyi 8 ha. Headshot yiyorlar yalnız. 10 tane vurabildik. Hadi lan. 10 hala da. Durmadan vuruyorum arkadaşlar. Gelişi güzel. Oo, 12 oldu. 14. Yalnız güzel yer ha. Hadi 17. Gelin gelin.
21, 22, 23, 24, 25. 2 yıldız olduk arkadaşlar. Oo. Oo, 28. Hadi lan. 50 yapar mıyız? Yapamayız ya. 32, 33. Hadi lan 35. 36 oldu arkadaşlar. Sen nereden gittin? 40. Hadi 10 tane daha ne olur bak, gözünü seveyim. 42, 43. 7 tane bak, 7 tane. 3 yıldız almalıyım. 46. Hadi. 48, 49, 50. Arkadaşlar 3 yıldız olduk. Kaç yapabildik? Tamam, bu kadar mıydı görev? Aynen o kadar. Devam et. 66.000. İyi para. Biraz önce 31 binimiz vardı. Şimdi başka görev. Yine mi aynı görev? Yapmayacağım onu. Bunu da yapamam. 36 tam. Tam arkadaşlar. Yapalım mı? Yapmayalım. Ne yapalım görev olarak? Şu uzaylıları merak ediyorum. 505 lira. Birazcık. Şunu yapalım. Beceriksiz sürücüler. Ne alalım? Şundan bizim araba var mı? Şöyle bir arabamız var mı? Şu var. Ben bunu alacağım. Bir değişiklik olsun. O ne lan? Uzaylı lan! Ana uzaylı çıktı arkadaşlar. Trafiği alt edeceğiz. Benim işim bu. Yalnız süre de var.
Hadi. Lan ne patlatıyorsunuz orada? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ondan sonra şöyle yapalım. Arkadaşlar yalnız güzel arabalar var ha. Şu siyahlıyı alırım ben. Hadi. Oradan geçmiyor ki araba. Geçmez ki. Geçti lan. Daha hızlı. Daha ne bekliyorsun benden ya? Bu kadar gittiğimize şükret. Yalnız geldik. Gelmemişiz. Ne oluyor? Araba arabaya. Hadi. Yapamıyoruz. Hadi. Lan bir bırak peşimi. Süre bitiyor çabuk. Yetişemeyeceğiz. Hadi. War Right yapalım ya. GTA'da olan. Hadi buradan. Ama bitti. Uzaylı nereden geldi? Ben onu anlamadım. Bu ne ya? Boş ver. Başka bir değişik görevimiz var mı arkadaşlar? Yok. Şurada uzaylı var. Lan. Lan basma basma. Şu ne? Bunun oldu ya. Oha. Ay elimdeydi. Sen dur bakayım orada. Yayalara neden ateş ediyorsun ya? Şu kadına vur ama. Kocasından kaçar gibi kaçıyor. Yalnız burası neresi? Tam headshot'lık herkese vurmalık yer ha. Harbi. Aa! Aa, çatıdayım lan. Şuraya da çıksam var ya.
Hayır düşme. Binaya çıkmaya çalışacağım. Oradan bir yol varsa. Oha. Bina ne kadar şeymiş. Burası herhalde site. Herhalde ama. Çıksana. Arkadaşlar bir kere Frank'in bir tane adamının hatta büyük şeyler içeriyordu. Para yığınında falan. Herhalde burası orası. Şu kadarını vur. Şunu da vur. Ya sen kime yapıyorsun ya? İte bak ite. Bak seni var ya. Gel lan gel. Bende silah çok. Binme. Şuna bin. Yalnız orada bir şey var. Ben oraya çıkacağım. Onu almaya çalışacağım. Alamam ama deneyeceğim arkadaşlar. Yer var mı yer? Yer yoksa çıkamayız. Derken çıkacağız arkadaşlar. Şuna da vur. Bana mı sataşacaktın? Sen kimsin lan? Allah'ın bebesi. Gel. Şuna da ateş edelim biraz. Wow! Bizimkiler. Hiçbir şey yapmıyor. Vuruyorlar geliyorlar. Şuna da ateş edelim. Lan sen kime ateş ediyorsun? Motorunu alırım kaçarım ha. Silah bitti. Silah bitti arkadaşlar. <laughs> Bok yedik. Kaç. Yeni bir silah alacağım.
Çok pahalılar. Kuşan. Pompalı. Polis. Ah. İn lan. Koş. Bunda koşulmuyor. Lan! Ben şurada bir yer bildiğim bir güzel bir yer var, oraya saklanacağım. Bak ite bak ite. Biz namusumuzu kaçmaya çalışıyoruz. O ne yapıyor? Arkadaşlar polisten saklanacaksanız şuraya girin. Böyle bir yer bulduğunuzda tabii. Bu yeri bulduğunuzda. Şöyle yapayım da. Şuraya girin. Bence kimse bulamaz. Hiç denemedim ama olsun. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.